Günaydınlar efendim. Mutlu sabahlar diliyorum ve mutlu bayramlar diliyorum. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü ve bizler de sizlerin huzurlarınızdayız. Öncelikle kendi memleketimiz Malatya'nın bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Daha sonrasında Türk İslam aleminde bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Ben ne kadar coşkulu ve iyi bir giriş yapsam da maalesef bizim için çok buruk ve çok eksik bir bayram. Biz öyle bir bayrama giriş yapıyoruz ama biz bu bayramdaysak, yaşıyorsak yaşayacak çok şeyimiz var ve bu bayramı da yine yaşamak zorundayız. Bana eşlik eden sevgili Rıfat Gökçe ile beraber iyi bayramlar deyip başlayalım isterseniz.
Evet, iyi bayramlar diyelim. Tabii ki bu burukluk farklı bir şey. Bir işin doğasında var.
Evet.
6 Şubat'ta yaşadığımız o depremden sonra 350 binden fazla insanımız il dışına çıkmak zorunda kaldı. Malatya ilk defa böyle bir iç göç yaşadı. Böyle bir şey hiç görmemişti ömrü hayatında.
Evet.
Dışarıda olan insanlarımız var. Okullar kapandıktan sonra bir miktar dönem var ama dışarıda olanlar var hala. Ben diyorum ki Ramazan bayramında işin şokundaydık. Yani
Bayram mıydı, neydi bilmiyorduk.
Ramazan bayramında bayram neydi, nasıldı?
Bilmiyorduk.
Hakikaten buruktu. Yani o buruk değildi.
Evet.
O yaşanmayan bir şeydi açıkçası.
Hatırlar mısınız? O gün de yine program yapınca biz sadece o gün acaba kaç kişi dönecek hesabını yapıyorduk. Yani bayramı bahane edip kaç kişi gelecek diye onu düşünüyorduk.
Tabii tabii. Bayram değildi aklımızdaki.
Evet.
Yani ne kadar insan geri döner, ne olur ne biter.
Ne kadar Malatyalı dönecek?
Evet, hakikaten öyleydi.
Öyleydi.
Ama o tam bir şok tablosuydu. Şimdi o günleri çok böyle travmatik bir biçimde yeniden yaşatmaktan öte hepimizin günlük yaşadığı, aklına geldiği meseleyi getirirsek, sabahın o saatinde dışarı çıktık, duygularımız alınmıştı. Yani ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Ömründe, hayatında o saatte kıyıp uyandıramadığın çocuğunu kucaklamış aşağı inmişsin karın üstüne.
Evet.
Ben o güne neyi planlamıştım biliyor musun? Şimdi böyle bir laf vardır. Bu çok meşhur bir şey. Denir ki insan bir şeyi planlar da kader gülermiş.
Şimdi benim planladığım şey şu, ertesi gün kar yağışı var. Dedim ki arabayı iyi bir yere park edeyim, kalsın.
Sabah çıkıp işe gidelim.
Ben sabah erken biraz da kalkayım. İşte zaten ortalama 7 gibi falan kalkarım hep.
Hı hı.
Dedim biraz daha erken kalkayım. Hem dedim bir soluk alırız dışarıda. O günden sonra karı hiç sevmemeye ve nefret etmeye başladım zaten. Ben kar yağışını çok seven biriyim. Kışı çok severim hakikaten belli noktalarda. Biraz fakir düşman olduğu için de alınganlığım vardır yani. Hep böyledir. Yani ya Rabbi işte odunu kömür olmayan. Ben böyle düşünüyordum. O güne de Nigar 4 tane randevum verdi. Programdan sonra.
Hı hı.
Onları alarmını kurmuşum telefona. Bir tanesi program bittikten sonraydı. 11'e yakındı. Ben programdan çıktıktan sonra 11'de telefonda o alarm çalacak, bana hatırlatacak. Ben birini arayacağım, buluşacağız. Şöyle oldu. Sabah saat 4.17'de kalktık.
Evet.
2,5 saate yakın çocukları teskin etmeye çalıştım. Sonra kayınvalidelere bıraktım onları.
Sonra da hepimiz burada.
Buraya geldik.
Evet.
Saat 9 gibi falan programa girdik. İşte saat...
Biz 4.30'da girdik. 4.30'da yayındaydık.
Evet. 12, 12.30'a kadar işte şu yıkılan binaların olduğu yerde.
Yönetim Kurulu Başkanımızla birlikte.
Vuslat hiç zaten düşmedi yayından. Onun önünde yayında kaldık.
Nasıl umutla bekliyorduk? Hatırlıyor musunuz?
Nasıl?
Canlı yayın yaparken orada siz tam kameranın karşısında ben gidip içinden görüp kaç can kurtarıldı.
Tabii.
Ve bu kadar büyük bir boyutta da beklemiyorduk.
Bebek sesi geldi.
Hani o ilk anlardı ama böyle büyük bir boyutta olabileceğini...
Tabii. Ama şoktayız işte bak.
Evet.
Bizimkiler neredeler, ne yapıyorlar? O depremden sonra bizimkilerden biri korktu mu unuttum ben. Sen bir bebek haberi getirdin. O sırada dedin ki bir bebek sesi geldi abi.
Evet.
Şimdi o tarafa yönlendirdiler. Sonra geri geldin, dedin ki çıkarıldı dedin.
Sonra çıkarıldı. Burnu bile kanamamıştı.
Biz bunun derdindeydik Sivas Caddesi'nde. Bizimkilerden haberimiz yoktu.
Evet.
Vallahi yoktu. Yani bunların hepsi şok tablosudur ha. Ben o arada öğrendiğim dedim ki arkadaşlar bir ara vermiştik hatırlıyorsan 12 gibi.
Hı hı. Çünkü yayına devam edecektik.
Dedim ben bizimkileri alayım tekrar eve bırakayım geliyorum. Öğleden sonra devam edeceğiz. Çünkü yıkılan binalar var. Sonra ikinci depreme yakalandık. Ondan sonra başka bir şey oldu. Orayla beraber şehir başka türlü alt üst oldu. Dün bir uzman açıklama yapıyor. Diyor ki 120 atom bombası büyüklüğünde bir patlama oldu. Kara depremleri olarak dünyada bir ilk diyor. Üst üste böyle bir depremin bir daha olabilme ihtimali milyonda bilmem kaç diyor.
O da bu asra denk geldi.
Bunların hepsi bize denk geldi.
Evet, o da bize denk geldi.
Dün AFAD bir şey açıkladı. Dün de ona değinmiştim bir cümleyle. AFAD diyor ki artık deprem kuşağı ikiye ayrıldı. Birinci deprem öncelikli iller var, iki de iller var.
Hı hı.
Biz birde değiliz mesela şu an.
Ya, olmaz.
Biz olacak bir depremden etkilenecek illerdeniz. Mesela Karlıova, Bingöl, Yenisu civarında bir deprem bekleniyor.
Hı hı.
Ortalama Allah göstermesin 7-7-4 gibi bir şey. Biz ondan 5-5,5 gibi bir sarsıntıyı alacak illerden biriyiz. Görünüyoruz. Ya ana deprem kuşağı üzerinde değiliz artık.
Artık olmasak mı? Yani.
Sadece Akçadağ göstermiş Malatya'da. Bu konuyla ilgili de sen de çok konuştun Vehbi Aluşlu Hoca'yla.
Evet.
Gelecek bayramdan sonra inşallah onunla da bir program yapacağız hep beraber. Vehbi Hoca'ya göre bu fay hattı o küçük sarsıntılar nedeniyle ufak tefek dirilikler gösteriyor. Profesör Mehmet Önal Hoca'ya göre bu uyuyan bir fay. 2500 yıldır hareket yok. Zaten Doğanşehir Akçadağ arası kırıldı. Hatta Yazıhan'a kadar olan bölüm gitti birilerine göre.
Hı hı.
Bizde bir Yazıhan Arguvan, Arguvan Hekimhan, Hekimhan Tunceli Ovacık var.
Evet.
Oranın da üretebileceği depremin belli olduğunu düşünenler var. Artık deprem konusunu o kadar çok konuştuk, o kadar çok şey yaptık ki o gün yaşadığımız şoku çok iyi hatırlıyoruz.
Ve hiç unutmayacağımız bir şey.
Ramazan bayramındaki şoku da hatırlıyorum. Yani ki kaç kişi gelecek, kim gelecek, birileri dışarıdadır, ne yapıyorlar? Ahmet ne yaptı acaba?
Yanan ışıkları sayıyorduk.
Tabii tabii.
Neler atlattık ya. Böyle düşününce, bakın ben kendimden böyle biraz bahsetmek istiyorum. Böyle siz anlatınca ben bir hafızamdan geçirdim bunu. 4.17'de uyandıktan sonra,
Bunların muhasebesini yapmadan iyileşmeyeceğiz ha. Size söyleyeyim, bunu boşu boşuna konuşmuyoruz.
evet, hiçbir şekilde. Tabii ki.
Yani bu yaraları konuşmadan bunları içimize açıyoruz şimdi.
Evet.
Hepimiz yaşadık. Bir ailenin başına gelmedi.
Biz 4.17'de uyandıktan sonra ben 4.28'de 30 olmadan buradaydım. Ve yönetim kurulu başkanımız Selahattin Bey ile burada, bu stüdyoda yayın yapmaya çalışıyorduk. Öyle mahşer gibiydi ki hepimizin birbirini bulması, oralardan buraya gelmek ve o sokaklardan geçtikçe insanların sesleri, çünkü hepsi ayrı bir başka bir boyuttaydı. Buraya geldiğimizde her salsantıda kaçarak yapıyorduk. Canlı yayından tekrar kaçıp geliyorduk. Sonra sizinle devam ettik orada. Böyle bu kadar boyutta biliyorduk, evet Malatya yıkıldı diye düşünüyorduk ama gözümüzün önünde olan bir enkaz ve ilk defa tanıştığımız bir enkaz böyle önümüzde.
Deprem yayını olarak da ilk yani.
Evet, evet, ilk defa.
Biz şeyde bakma o 2020'deki Sivrice depreminden sonraki Malatya hikayesi, içindeki insanlar çıktı, ağır orta hasarlar var, birkaç yıkılan var, o da içinde insan yok.
Biz sadece aynen öyle oldu. Evet, aynen öyle oldu.
Bir de bizim Doğanyol'da 4 vatandaşımızı kaybettik. Allah mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Onun dışında bir acıyı falan orada yaşamadık. Ya bu nedenle bu çok boyutlu bir şeydi. Şoktuk yani.
Şoktuk, gerçekten şoktuk.
Ramazan bayramında da bunu yaşadık. İşte bu böyle zaman zaman Acılar kabuk bağlıyor. İşte bağlar mı?
Bağlıyor mu gerçekten, onu da bazen düşünüyorum.
Ben biraz şey yapıyoruz gibi geliyor bana.
Bakın bu bir bayram, bu bayramda bunları konuşmak değil ama bizim gerçeğimiz bu. Biz bunu unutmadan, bunları yaşamadan, bunları dile getirmeden şu an hepimiz, herkes şu an nasıl bir bayram telaşındaysa ilk gün ve daha günün ilk sabah saatlerindeyiz biz.
Ya evet. Mümkün değil.
Bu ne kadar bir bayram havası da olsa sadece gerektiği için bayram bizim için. Yani adı bayram. Yani şöyle düşünüyorum ben ilk günden beri 6 Şubat'tan sonra Malatya'dan hiç çıkmayan bir insan olarak ve depremin her anını iliklerime kadar yaşayan bir insanım. Çünkü her anına şahit oldum. Yani yıkılan binayı gördüm, enkaz altında kalan canlarımızın yani kayıpları gördüm, çıkan cesetleri gördüm, çıkan canları, umutları gördüm.
Tabii tabii.
Daha sonrasında o enkazın kaldırılışını gördüm. O boşluğu gördüm. Malatya'nın bomboş olduğunu gördüm. Yani gönül rahatlığıyla geçtiğim her sokaktan karanlıkta korkarak geçebildiğimi gördüm.
Tabii tabii.
Daha sonrasında zorla ayakta duran binaların gözümün önünde tek bir kepçe darbesiyle yıkıldığını gördüm.
Şu anda bu karanlık caddelerin, sokakların olduğu yerler hala var.
Evet.
Bugün Vali Konağı kapkaranlık. Vali Konağı'nda var ya, inanın bana bazen atlıyoruz. Sıtma Pınarı'ndan, Temelli'den daha farklı ve korkunç bir boyut var. Orada neredeyse bina kalmamış. Yani bunların hepsi tek tek gün gün yıkılıyor. Dün Temelli'ye girdim akşam.
Girmeye korkuyor musun?
Dayanamıyorum, dayanamıyorum, geziyorum bazen. Temelli'de iki bina indirmişlerdi. Kız Kur'an kursunun üstü işte.
Hı hı.
Tevfik Temelli'de.
Hı hı hı.
Ben oradan öyle görmediğim için tersten girmişim. Vali Konağı'nda Mehmet Buyruk Caddesi'nde şeyden girmiş olsanız, Ordu evinin önünden girmiş olsanız, orada tabela varmış girmeyin diye. Ben Çöşlük tarafından gelmişim. Öyle olunca tabelayı görmedim.
Görmediniz o tabelayı.
Yıkılmış bir enkazın yanından geçerek, tabelanın da yanından geçerek çıktım gece. Sıfır ışık. Sıfır. 26 Şubat'ı hatırladım. 26 Şubat akşamı ben bir travma atlattım resmen ya. Bir 4,5 şiddetinde bir deprem oldu. Tam o deprem sırasında arabada duruyordum. Salladı.
Hı hı.
Devam ettim. Temelli'de aşağı doğru indim. Tam bir hayalet şehir.
Evet.
O ara sokaklardan bir toz geldi. Biz bunları korku filmi falan değildi. Biz bunları yaşadık. O toz geldi.
Gerçekten yaşadık.
O bina ertesi gün biz 4.30 ile canlı yayındayken çöktü.
Koyunoğlu'na doğru.
Evet.
Ben bu binanın önünden geçtim dedim akşam. Kendi kendini bıraktı yani. O sırada Selahattin abi buranın çatısı çok sıkıntılı dedi. Yan taraftaki bina. Çatıdan aşağı bir şeyler iniyor. Gözümüzün önünde dedin ya binalar iniyor diye.
Hı hı hı.
O binada 3 gün sonra çöktü.
Evet.
Geliyorum diye diye geldi bazı şeyler. Çok büyük acılar. 1236 canımızı toprağa verdik.
Hiç unutulmayacak acılar.
Tabii bir şehir değil ki. Acılar çok fazla çarpanlı. Yani bir tarafta işte Adıyaman var, bir tarafta Kahramanmaraş var. Ben Adana tarafına doğru bir gittim. Geçen biliyorsun bir 3 hafta kadar önce.
Hı hı. Evet, evet.
Erkenek yıkılmış. Gölbaşı yok. Sürgü biraz daha iyi.
Nasıl da yok olmuşuz.
Doğanşehir yok. Yokuz. Geçen yaz, bir önceki yaz Adana tarafına gitmiştim. Geri dönerken arabayla gelirken dedim ki bizimkilere, ya ben Erkenek'i çok seviyorum. Bütün ilçelerimize bayılıyorum ben de. Erkenek'te bir durmuyoruz dedim ya. Bir durayım şurada bir amcalarla bir hal hatır edelim dedim. Bak şimdi o kadar kısmet. Sağ tarafta durdum uygun bir yerde. Tam karşıda böyle öyle hoş ki şişman, çok güzel böyle ak saçlı, şahane suratlı, böyle nur yüzlü bir adam oturuyor karşıda. Bir amcamız. 70 yaşlarında falan. Beni karşıya geçirdi o. Ben karşıya geçtim. Malatya'ya doğru gelirken karşıya geçtim. Değirmen gibi bir yer. Amcam ne satıyorsun sen dedim. Dedi ki yavrum aslında bu çok değerli de kimse bilmiyor dedi. Bu ne dedim? Dedi ki hayvan silajı dedi yaparken dedi. Mısır'dan silaj mısır biliyorsun.
Evet.
İlaç milaç atmadan o mısırı yani mısır silajı o asıl mısırın gövdesini hayvana yem yapıyorlar. Çok iyi bir yem. Onun için yetişmiş, ilaç atılmamış ama onun mısırını ben topladım, onun ununu yaptım dedi. Tam organik dedi. Amca versene bana bir kilo dedim. Gel oğlum dedi. İçeri girdik. Zar zor bir poşet buldu. Parakende bir şey satmıyor ki. Sapsarı bir unu var. İnan bana gelir gelmez azıcık böyle söyleme sahiptir. Ekmeğini yapar gibi yaptık şeye fırında. Amcamın dükkanına baktım biliyor musun? İlk iş. Yerle bir olmuş. Onun yanında bir balcı vardı. Hiç unutmam bak. Onun da yanında. Sen nasılsın abi dedim. Sağ ol abi sen nasılsın dedi. Adam tanıdı ekrandan. İki laf etti. Bir şey sormuştu. O da gitmiş.
Hepsi yok olmuş.
3-5 tane konteyner koymuşlar. Bir tane ev kalmamış.
Malatya Belediyesi'nin ilgili ve yetkililerinden, mesela MASKİ Genel Müdürümüz Mehmet Mert'ten, Sayın Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'dan, İtfaiye Daire Başkanımız Sayın Katipoğlu'ndan hep dinlediğim hikaye, öğlen depremiyle yıkıldı. Erkenek'le Doğanşehir. Ya hiçbir şey kalmamış. Bu manzaralarla da ayrıca yüzleşiyoruz. Asıl şimdi bayram sonrasında çok büyük ihaleler yapıldığı söyleniyor. Patır patır indirilecekmiş.
Ben aslında bakarsanız şu an Malatya'nın şu an depremi yaşadı. Evet, can kayıplarımız var. Allah'tan rahmet diliyoruz. O çok ayrı bir acı ama biz şu an depremle yüzleşiyoruz.
Mekanlar cennet olsun. Evet.
Malatya yok oluyor. Malatya'nın kimliği yok.
Boşluk, asıl boşluğu şimdi anlayacağız.
Evet, evet.
Çok yoğun olarak o yıkımlar bittiğinde gerçekle yüzleşemedik. Daha hala o binalara bakıp acıyoruz ya.
Hı hı.
Onların eksikliğinin olduğu, enkazın kalktığı yerleri görünce şimdi burada ne olacakla da yüzleşeceğiz.
Evet.
Önümüzdeki basamak bu.
Aynen öyle.
Kesin.
Yani biz önce sokakları tanıyamadık ama biz şehir merkezini artık tanıyamıyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Bizi en çok acıya boğan neydi? Çarşı merkezindeki boşluktu.
Evet. Şu an evet.
Temelli de boşluğu göreceğiz.
Yavaş yavaş.
Size yemin ediyorum vali konağı yok. Kimse çok fazla göz ardı ediyor orayı. Vali konağının olduğu yerde bir vali beyin vali konağı olarak adlandırdığımız mekanı, yanında bir Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bir park makamı var biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Karşı tarafta da şey var. Taş müze. Onun dışında vallahi doğru düzgün bina yok. Işık yananını görmedim. Altında bir dükkanda en ufak bir hayat imaresi yok. Oradaki boşluğu göreceğiz. Temelliyi göreceğiz. Bir Turgut Temelli var. Emeksizin alt tarafı Allah'ını seversen söyle. Niyazi Mısri'ye dönüyorsun da Niyazi Mısri'ye dönüş yolunu tanıyan Allah'ın bir kulu var mı ya?
Hiçbir şey yok.
Şeye kadar, ticaret sanayi odasına kadar ben hiçbir şey anlamıyorum Niyazi Mısri'den.
Bizden geriye ne kaldı diye düşünüyoruz, değil mi?
Vallahi çok çok yıkım yaşadık. Bu şehir tekrar ayağa kalkacak, sana söyleyeyim.
Evet. Biz.
Biz makyaj yaparız diye düşünürken şunu şuraya mı koysak, bunu buraya mı koysak? Ya şunu niye yapmıyorsunuz? Bunu böyle bir anda komple bir boşlukla beraber yeniden bir şehir. Elbet küllerinden doğar, elbet bir şey olur ama çok zaman alır mı? Herkes bunu düşünüyor. Mesela dışarıdakilerin hep bizden merakla beklediği şey şu. Ne kadar zamanda? Bu zamanı biz kestiremeyiz. Dün beni bir esnaf aradı.
Hı hı.
Emeksizden. Çok sevdiğim bir abim. Abi dedi, Erman Bey'e mi vermişler dedi. Erman Ilıcak'a mı vermişler? Rönesans Holding'e mi vermişler çarşıyı?
Hı hı. Hı hı.
Hayır. Sayın Bakan'ın açıklaması var. Emlak konuta verildi biliyorsun.
Evet.
Yani emeksizden, emeksiz dediğimiz neresi? Emeksiz alt geçitten de devam edince Turgut Temelli.
Hı hı. Evet.
Bence buraya Niyazi Mısri'nin de belli bir bölümü dahil etmek lazım. Orası da tamamen gitmiş. Çevre yolunun yanından Akpınar'a kadar olan en az 400 dönümlük arazi emlak konut planlıyor.
Erman Bey'le ilgili konu o Malatya'nın bir markasıdır. Erman Bey bizim göz bebeğimiz. Rönesans Holding'in alabileceği her iş sonu prestijle bitecek iş. Ben çok büyük onur duyarım. Mesela Erman Bey'in aldığı iş bildiğim kadarıyla 4000 civarında konut ihalesini aldı. Aldı derken bence verildi adama. Adam yurt dışında işten başını kaşıyamıyor. Öyle 1000-2000 konut için gelip Malatya'da dünyanın 62. büyük müteahhidi ya. Gelip almaz.
Evet.
Ama o da çok büyük biliyorsun, bütün hemşerilerimiz, iş adamlarımız falan gibi elini taşın altına koyanlardan. Rönesans Holding'in bir konteyner kenti var Bostanbaşı'nda. Mehmet Ali Aydınlar'ın var. Miat geldi. Sayın Yunus Aktaş, teşekkür ederiz değerli bütün yönetim kuruluna. İş adamları elini attılar. Ama yara büyük.
Çok büyük.
Şimdi Nigar, asıl problem çadırları kaldırıyoruz. Olayı beraber çıkarmıştık hatırlarsan.
Evet.
Şey tamamen kalktı belediyenin arkasındaki. O bizim haberimizin hemen sonrasındaki gün gitti oraya.
Tamamen kalktı.
Şeye baktım daha kalkmamış.
Mahalle araları.
Şeker fabrikasının oradaki.
Orada çok fazla var ama.
Dün değil evvelsi gün herhalde. <coughs> Oranın da bize 1 Temmuz'a kadar mı demişlerdi. 1 Temmuz'da bakım başlıyor şeker fabrikasında.
Evet, artık şeker pancarı için.
1 Ağustos'ta. Bence bir 15 gün opsiyonu var, 15-20 gün. Çünkü şeker toplama zamanında kalkmış olacak. O arada herkes konteynere gidecek gibi görünüyor. Haziran'ın sonundayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim idare ederiz de sonra kışa giriyor.
Ama yani bakar mısınız şimdi nasıl geçiyor zaman?
4 ay sonra kış.
Biz o gün depremin ilk günü 20'lerin altında olan bir eksiyle, o karın içinde, balçığın içinde donarak, yani ben böyle düşünüyorum, böyle aklımdan geçtikçe her defasında biz o gün su içmeye utanıyorduk.
Karcım. Ya o tam bir şok tablosuydu. Evet.
Yemek yemeye utanıyorduk, ısınmaya utanıyorduk. Ama aynı zamanda hala enkaz altında yaşayabileceğini umut ettiğimiz insanların donarak öldüğünü bildiğimiz için biz artık ısınmaya utanıyorduk ama ısınıyorduk.
Vallahi hiç sorma. Evet.
Isınıyorduk da.
Evet.
Daha sonrasında biz bu insanların konteynerlerde, çadırlarda nasıl yaşayacağını sizinle bunu her defasında konuşa konuşa bunun acısıyla yaşıyorduk.
O çadırların üzerinden yağmurlar geçti.
Nasıl yaşayacaklar diye. Evet, o yağmurda nasıl yaşayacaklar ve ben bunun sayısız haberini yaptım, programını yaptım gidip bizzat kendileriyle.
Karlar geçti. Evet.
Şimdi hava artık 34'lerin üzerine çıkıyor Malatya'da.
Şimdi sıcak yakıyor.
Şimdi sıcak yakıyor. O insanlar konteynerde nasıl nefes alıyor diyoruz şu an.
İçişleri Bakanlığı bir klima ihalesi yapacaktı. Bunu yaklaşık bir 15-20 gün, bir ay önce yapacaktı. Önce bir vantilatör verelim demişler. Onu dağıttılar zannediyorum, yanlış bilmiyorsam. Herhalde dağıtmışlardır.
Klima meselesi olmadan hakikaten içinde durmak mümkün değildi.
Ama işte yaşadığımız acının boyutunu söylüyorum.
Hakikaten hepsine dağıtılabilir. Tabii tabii aşama aşama geliyor.
Aylar geçecek, kış gelecek. Bunlar nasıl olacak diyoruz. Bu sefer konteynerde nasıl yaşanacak? Şey değil mi ya? Evet, enkaz altında kalanlar öldü ama biz yaşıyor muyuz? Biz yaşıyor muyuz gerçekten?
Dün bir ablayı ağlarken izledim Adıyaman'dan. Deprem sonrası Kars'a gitmiş. Benim yaşadıklarımı yaşadı. Sen buradaydın, ben biliyorsun bizimkileri bırakıp geldim bir.
Evet. Haliyle.
O da ayrı bir hikaye. Orada şimdi çocuk okuyacak. Müthiş bir travma yaşıyor, ağlıyor. Baba ben burada kalmak istemiyorum diye. Lan nereye gitsek? Bir yere de götüremezsin. Ben nereye gideyim? O sırada kuzenlerimiz vardı, hala çocukları Trabzon'da.
Hı hı.
Hayatımda Trabzon'a gitmemiş bir adamım benim. Hayatımda görmedim. Hep söylüyorlar gelin diye. Biz de diyoruz ki ya bana ters diyorum ha. Kuzeye ne gideceğim ben gidersem ya güneye inerim. Adana, Mersin bir sürü akraba eş dost var. Ya Ankara, İstanbul'a giderim abi. Trabzon, Karadeniz aklıma geliyor. Hiç gitmedik yani. Allah razı olsun. Oradan bir organizasyon yapmışlar bizim hala çocukları. İki minibüs dolusu Trabzon ekmeği, battaniye falan minibüslerin içine basmışlar. Minibüsler boş gidiyor. Hadi siz onları getirsin buraya dediler. Perişan. Ben de dedim artık götürelim bunları. Ben de onlarla beraber gideyim bırakayım geleyim diyorum. O gidiş çok kötü bir gidiş. O gidiş çok kötü bir gidiş.
Mecburiyetten gidiş. Arkana baka baka.
Yoğun bakımdaki ananı babanı burada bırakmak gibi bir gidiş var ya, bu şehir bizim kanımıza girmiş.
İşlemiş değil mi içimize böyle?
Nasıl ağlayarak ya, bir de
Gerçekten.
biraz fazla abartıyorum ben ya.
Evet, yani Malatya'nın, biz Malatya'ya gönülden bağlıyız ama ben bunu sizde ciddi anlamda görüyorum.
Ben biraz fazla abartıyorum.
Siz böyle bir aşık, Malatya aşığı.
Ben de ya var, çok hemşerimiz de var. Ağlaya zırlaya gidiyorum abi. Yani biz şehre sırtımızı döndük, bir şey yapacakken gidiyoruz. Lan 3 gün sonra geri döneceğim. Ama bir şey gördüm. Onu görmen lazım. Tunceli Karlo dur. Tunceli yol ayrımı tam Karakoçan mevkisi herhalde. Ya bir tırlar geliyor. Dördüncü gün. Erzincan'dan, Trabzon'dan nasıl basmışlar gaza o yollarda biliyor musun? Birinin üzerinde Malatya yazıyor, bir tanesinin üzerinde Adana yazıyor. Abi onları görüyoruz, sadece ağlıyoruz. Yolda bizi görüyorlar, selektör yapıyorlar, bir şeye ihtiyacınız var mı diye bağırıyorlar. Biz yok siz yetişin diyoruz. Trabzon'a gittik. Kaldığım 3-5 gün onlara bir yer yurt ayarlamaya çalışıyorsun.
18-20 yaşındaki gençler niye? Kapalı spor salonunun içerisinde ticaret odası, valilik, bir taraf kılık kıyafet, bir taraf işte erzak, bir taraf bilmem ne, 10 tane ayrı yer bölmüş. Sonra oradan bir başka kapalı spor salonunda aldılar. O gençler okulları, mokulları, her şeyi bırakmışlar. Bir işin içindeler. Gittik, şok olduk lan. Bizim çocuklarımız nasıl büyümüşler? Bizim çocuklar, o Trabzon'u görmen lazım. Bizim Malatya'dan geldiğimizi öğrendi. 18 yaşında bir tane çocuk, 18 yaşında bir tane çocuk. Düşünebiliyor musun? Benim yanıma yaklaştı. Yanımda hanım var. Abi çok özür dilerim dedi. Siz dedi pijamayla falan çıkmışsınızdır. Benim cebimde 50 lira açlık var, onu verebilir miyiz dedi. Verebilir miyim dedi. Bana çaktırmamaya çalışıyor. Hanım duydu. O ağlamaya başladı. Bunların hepsi travmatik hikayeler. Çocuk cebindeki 50 lirayı vermek istiyor. 17-18 yaşında. Benim çocuklarım yük almışlar, bizim haberimiz olmamış ya. Ya bir odun geliyor, bir yakacak. O kamyonlar, tırları ne zaman yüklediniz? Biz milletimiz bir başka. Biz bir de onu yaşadık orada. Şimdi geri geliyorum bu defa. Malatya otobüsünde 3 kişiyiz. Giden var, gelen az. Jandarma şeyi durdurdu, Niger. Otobüsü kimlik kontrolü yapacak.
Otobüse doğru.
İçeri girdi. Dedi ki taksi durdursak daha çok adam olurdu içinde dedi. Kaptan ne oluyor dedi. Abi giden az dedi Malatya'ya. O ayrıca vurdu. Trabzon'da 2 gün kaldık. Onlara bir yer bulmaya çalıştık. O sırada cıngır cıngır bir şehir görüyorsun. Bir döndüm zifiri karanlık Malatya. O bizi ayrıca vurdu. Bütün bunları yaşıyoruz. Yaşadık. Şimdi eksiklikleri göreceğiz. Oradan bir bütün çıkarmaya çalışacağız. Mecburuz. Bu şehir bizim omuzlayacağız.
Bütünleşebilecek miyiz? Umarız, tek umudumuz da o diyelim.
Aynen öyle.
Çok kısa bir ara verelim isterseniz, aradan sonra yine devam edelim.
Tamam.
Çok kısa bir aradan sonra tekrar huzurlarınızda olacağız efendim.